Kadir ne oluyor? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Eşref oteli aldım diyor. Nasıl oluyor bu?
Punduna getirdi Eşref beni.
Nasıl oldu, nasıl?
Ne yapacaksın nasılını? Oldu işte.
Kaç sıçayım ya. Her şey berbat oldu. Lan Nisan'ı orada çıkaracaktım ya ben. Eşref aldı şimdi oteli.
Ulan konumuz Nisan mı? Yetimlerin yarısı gitti Eşref'in yanında saf tuttu. Asıl bunu düşün.
Ben ne düşüneceğim lan? Onu sen düşün. İhtiyar niye Kadir'le çalış dedi? Çünkü güçlüydün. Elinin altında kocaman bir suç örgütü vardı. Şimdi? Şimdi neredeyse sen de herkes gibisin Kadir.
Ne diyorsun lan sen? Hala güçlüyüm. Hala kudretliyim. Ağzını topla sikerim belanı.
Lan bırak! Ne istiyorsun lan sen? Oğlum sen anlamıyor musun? Senin batman demek benim de batmam demek. Eğer ihtiyar beni bitirirse seni çoktan bitirmiş demektir Kadir. Ayık ol. Yolun sonuna geldik. Acilen bir şey yapmamız lazım. Çok acil bir şey yapmamız lazım.
Ulan bana kalsa Eşref'i kırk defa öldürürdüm. Senin yüzünden. Yok onunla işim var yok bilmem ne. Bir tane masal anlattın amına koyayım. Lan hem bu Feridun Koral meselesi ne? Ne saçmalıyor lan bu Eşref?
Bilmiyorum.
Bak Dinçer, sen bir film çeviriyorsun. Adam gibi anlat.
Bilmiyorum ulan, bilmiyorum işte. Saçma sapan konuşuyor, bırak sen onu. Beni arıyor ama yanlış iz üstünde. Sen onu bırak, biz konumuza gelelim. Bir şey yapmamız lazım.
Ben sana diyeyim. Bu işi kan temizler.
İyi. Hazırlığını yap o zaman. Ama talimat gelmeden haddini aşacak bir işe bulaşma.
Kenan, buldunuz mu Numan'ı?
Bulacağız aga, bulacağız. Az kaldı.
Bak onu bulunca sakın dokunmayın. Onu öyle bir öldüreceğim ki belgeselleri çekilecek, tamam mı?
Tamam aga, merak etme. Tamam.
Abi Harun sorun çıkartıyor. Tıktınız beni buraya, ne zaman çıkacağım diyor.
Söyle o kıl kuyruğa, işine baksın. Kadir onu soruyor, gömer vallahi.
Tamam söylerim abi.
Şş, bana bak lan. Kadir sizi arar, bir şey ister falan. Vermiyorsunuz ha. Harun'a da söyle. Vermesin bir şey. Ondan sonra oynuyor oynuyor bir hareketler. Biz uğraşıyoruz lan.
Abi geçen sadece vitamin vermişler zaten. Kendi kendine bir hallere girmiş belli ki.
Ne diyorsun oğlum? Plasebo milasebo hesabı ha.
Bilemiyorum abi.
İçtiği su mu hava mı yarıyor amına koyayım? O kadar da dans etti. Haydi bakalım.
Hoş geldiniz Eşref Bey.
Hoş bulduk. Tekrar burada beraberiz. Bazılarınızla tanışıyoruz zaten. Bazılarınız anladığım kadarıyla yeni. Tanıyanlar tanımayanları anlatır. Arkadaşlar, bundan sonra burada Kadir Yanık diye birisi yok. Patronunuz benim. Irmak Hanım otelin genel müdürü. Faruk Bey muhasebe işlerine bakar. Gürdal Bey ise...
Yeme içme eğlence diyelim.
Aynen. Otelin güvenliği de Müslüm Bey'den sorulur. Bugün bazı tatsızlıklar yaşandı. Siz takılmayın onlara. Bugünün şerefine sizlere üçer maaş ikramiye.
Eşref Tek'e de bu yakışırdı.
Tamam tamam. Eyvallah.
Ben bir bütçemizi kontrol edeyim de.
Ayarlarız ayarlarız.
Ben hesapları kontrol edeyim gene de.
İlla bir gıcıklık yapacaksın değil mi?
İşimi yapacağım.
Güle güle harcayın arkadaşlar. Kolay gelsin.
Herkes işlerine dağılabilir.
Kaldırın bunları.
Şerefsiz. Ayağına sağlık. Gel Eşref'im, gel. Ay sonunda be. Ulan sonunda geri döndük. Aslanlar gibi aldık be mekanımızı geri ha. Oh be, çok şükür.
Nisan'ın otelde çıkma işinin detaylarını araştırdın mı?
Dinçer istemiş, anlaşmışlar.
Yani şimdi kardeşinin öldürüldüğü yerde sahneye çıkmayı kabul etmesi biraz garip değil mi Eşref?
Bana da biraz enteresan geliyor. Hadi Dinçer'in teklifini anlayabiliyorum da Nisan bunu nasıl kabul edebildi pek anlayamadım.
Belki en büyük travmasıyla yüzleşmek istemiştir.
Olabilir.
Bir şey soracağım. Bu Dinçer'in nasıl bir işbirliği var? Nasıl bir bağ var ki sürekli bu kızı buraya böyle dürtmüş durmuş ha?
Kesin o şerefsiz Kadir'in bok yemesi. İlla Eşref'ten intikam alacak ya.
Neyse bunların bir önemi yok. Artık otel bizim, sanatçı bizim.
Aynen öyle.
Gel.
Ee, Faruk Bey, muhasebe ve finansla ilgili herkese toparlamamı istemiştiniz. Sizi bekliyoruz.
Teşekkür ederim aslanım. Geliyorum hemen. Ben gittim.
Müslüm, Irmak. Bize müsaade eder misiniz?
İşlerim var zaten.
Nisan,
Merhabalar. Konuşabilir miyiz özel olarak?
Biz bir etrafa bakalım.
hayırlı olsun mı geldin? Ya da beni mi özledin? Yoksa iş için mi?
Ben şimdi daha iyi anlıyorum bu imaları, bu konuşmalarını falan.
Nasıl?
Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattın Eşref. Senden asla beklemezdim bunu.
Ne diyorsun Nisan, anlamıyorum seni.
Bugün kuyumcuya gittim. Kolyenin kopçası kopmuştu tamir ettirmek için. Kuyumcu aldı kolyeyi, baktı. Çok değerli bir parça dedi. Ben de sevgilim aldı dedim saf gibi. Sonra bir şey dikkatini çekti. Anlamadı. Bir iki kişi çağırdı. Onlardan biri de kolyenin içinde verici olduğunu söyledi. Bana bunu sen mi açıklamak istersin? Çünkü sen daha iyi biliyorsundur içinde ne olduğunu.
Nisan bak.
Doğru düzgün açıklayacaksın. Adam gibi kıvırmadan.
Nisan lafını bil, ben ne zaman kıvırdım?
Verici mi bu?
Evet.
Neden?
Seni takip etmek için.
Onu anladık. Neden takip ettiriyordun?
Orası biraz çetrefilli.
Ben anlatayım sana. Şile'de oldu her şey değil mi? O akşam sana bir telefon geldi. Şüphelenmeye başladın. Bir muhbir olduğunu düşündün. Benden şüphelendin. Stüdyoya gelmeler falan. Hiç senlik hareketler değil çünkü. Sana karşı casusluk yaptığımı düşündün öyle mi?
Deponun yerini sadece sen biliyordun. Mecbur kaldım.
Ne diyorsun ya? Ne deposu?
Tufan diye birini aldık. Bir depoya koyduk. Farklı adresler dağıttık. Adrese göre hainin kim olduğunu öğrenecektik. Irmak farkında olmadan sana adresi söyledi. Başta sen şüpheli falan değildin. Ama öyle gelişti.
Sen ne diyorsun? Sen aklını mı kaçırdın, delirdin mi?
Nisan kusura bakma.
Ben senin için hayatımı yaktım ya. Sen kolyelerin içine verici mi yerleştiriyorsun? Nerede senin aşkın, sevgin, güvenin?
Nisan, o kolye aslında senin muhbir olmadığını ispatlamak içindi.
O ne demek ya?
Beni bir dinlersen.
Ne dinleyeceğim ya seni? Hiç mi güvenmedin bana? Diyemedin mi Nisan yapmaz öyle bir şey diye çıkamadın mı işin içinden?
Öyle dedim zaten.
O zaman bu ne?
Ya sen benim neler çektiğimi biliyor musun? Ben günlerce uyku uyuyamadım. Gözüme uyku girmedi benim. Benim dünyam bu. Ben her ihtimali düşünmek zorundayım. Ben şüphelenmek zorundayım.
Benden de mi?
Herkesten. Kendimden bile. Nisan, ben şüphelenmezsem insanlar ölür. Günlerce dua ettim o muhbir Nisan çıkmasın diye.
Ya muhbir ben çıksaydım ne yapacaktın? Kafama mı sıkacaktın?
Hayır.
Ne yapacaktın?
Kendi kafama sıkacaktım. Nisan bak. Bak bu hayatta birine güvenmek ne kadar zor biliyorsun. Hele bizim alemde. Hele sevince, sevdalanınca. Ben hep güvendiğim yerden vuruldum. İhanet hep en yakınımdan geldi.
Tabii daha önce de yaşadın. Çiğdem meselesi.
Sana bu konuyu yüz kere anlattım. O kızı sevmedim. O kıza aşık değildim.
Ne yapayım, mutlu mu olayım Eşref?
Bilmiyorum.
Benden şüphelendin mi? Doğru söyle.
Şüphelenmem gerekiyordu, şüphelendim.
Benden de. Sen burada dur şimdi, tamam mı Eşref? Sana nasıl ihanet ettiğimi düşün. Polislere seninle ilgili neler söylediğimi kur kafanda. Oldu mu?
Ben bunların hepsini düşündüm zaten Nisan. Maalesef bizim alem acımasız.
Allah kahretsin ya. Ben ne diyorum, tamburum ne çalıyor. Al bu kolyeyi, başka birine hediye edersin.
Eşref. Ne haber aslanım? Kameraya el salla bak meşhur oldun. Bir plak da sana yapalım istersen. Nisan'la düet yaparsınız ha.
<laughs> Aşkımız yarım kaldı. Akustik.
Kadir anlamış. Tuzak bu.
Ulan Sadık. Keşke adın gibi sadık olsaydın.
Ben sadığım Kadir. Ama sana değil. Yakup babanın emaneti Eşref'e sadığım.
Öyle mi? O zaman gittiğin yerden Yakup Baba'ya selamımı söyle. Olur mu?
Eşref!
Koşun lan koşun.
Adamlar geliyor.
Ulan şerefsiz bize pusu kurmuş. Hakkını helal et Eşref. En başından yanımda olmalıydın.
Şş, düşünme şimdi bunları. Dayan. Dayan, seni hastaneye götüreceğim.
Benden bu kadar Eşref. Eşref durumu nasıl?
İyi mi?
Acil hastaneye gitmesi lazım.
Müslüm, profesör, hadi, hadi, hadi. Yürü, yürü.
Ha? Lan arkanda lan. Arkanda.
Sadık abi. Sadık abi duyuyor musun beni?
Yetimlere sahip çık Eşref. Onları başsız bırakma.
Sadık abi.
Ahan da adam öldü. Tüh. Kurtaramadılar. Kurtaramadılar.
Hainlerin sonu böyle olur işte. Köpek gebersin.
Tabii abi. Alçaklık yapmayacaktı. Bak bak. Sen devamına bak. Şimdi diğerleri de ölecek bak.
Elleri değmişken şu artiste de bir tane sıksalar.
O hangisi lan?
Gürdal ya, gıcık oluyor ibne. Çok artist hareketleri var ya.
Dur lan dur dur dur. En heyecanlı yere. Bak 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 bak.
Lan!
Ee, nasıl bitti şimdi bu? Kötüler kazandı.
Devamı ikinci filme herhalde ha beyler.
Oho! Böyle olmaz ki.
Kadir! Bundan sonra sana merhamet yok. Acıma yok.
Gel lan. Gel. İstediğin zaman gel.
Bekle. Sadece bekle. Eşref ciddi gibiydi ha Kadir'im.
Yani biraz ciddiydi. Ama canı yandı. Dur daha neler yapacağız dur. Ee, beğendiniz mi filmimizi? Gel lan bulalım şunu.
Bak. Bu işin devamı da gelir birader. Gel düşmeyelim peşine.
Ne yapacağız düşmeyi? Ölmeyi mi bekleyeceğiz?
Ya bırak Allah'ından bulsun ya Kadir.
Bulmuyor oğlum bulmuyor. Bir şekilde çıkıyor geliyor işte. Yürü.
Allah'ım sen yardım et.
Ananı sikeyim.
Hayalet gibi dolanıyor herif evde.
Öleceksek adam gibi ölelim Kenan. Çarpışarak.
Eşref. Sonunda be kardeşim. Sonunda ikimizden biri ölecek. Öyle mi?
Bir zamanlar kardeştik.
Artık değiliz.
Aklından bile geçirme.
Layığını bulmuşsun Çiğdem.
Defol git Eşref. Vururum. Yemin ederim.
Beni mi öldüreceksin?
Mecbur kalırsam evet.
Kadir için mi?
Kendim için.
O biraz zor işte.
Kadir! Kadir! Kalbinden, kalbinden vurmuş. Orospu çocuğu!
Gel buraya! Sen Eşref'e denk misin ya? Tut şunu tut, kan kaybediyor adam.
Bura nereye gideceğiz?
Hastaneye gidiyoruz, kalk.
Kadir sana söyledim. İnmeyelim dedim. Daha çek, daha çek.
Aa, Faruk?
Tanıyor musunuz?
Tanıyorum evet. Şurada sağda durabilir miyiz? Faruk!
Ayten.
Nasıl buldun beni?
Kalpten kalbe bir yol var ya. Onu takip ettim. Zor olmadı.
Nereye?
Havaalanına.
Bir yere mi gidiyorsun?
Uzaklara.
Yeni bir başlangıç.
Yeni bir başlangıç yapayım diyorum.
Yok. İstersen, İstersen tekrar deneyebiliriz demek istedim Ayten.
Faruk bizden olmaz artık. Yani yaşanan onca şeyden sonra hem sen bambaşka bir yola gitmişsin.
Ayten benim için her yol sana çıkar. Biliyorsun yani sen istersen ben seninle gerçekten yeni bir başlangıç yaparım.
Daha görüşmeyelim ne olur.
Onca yıl karşılaşacağımız bugünü bekledim ama böyle bir ayrılık sahnesini hiç hayal etmemiştim.
Beni affet ne olur.
Ben seni affettim Ayten. Merak etme, kendine iyi bak yeter.
Tamam sen de.
Ayten. Yazarsın değil mi?
Yazarım.
Yani mesaj olur. Mesaj yaz. Ben, ben sadece iyi olduğunu bileyim yeter.
Tamam söz.
Hı.
Avare gönlüm rüyalarda elbet yer bulacak. Geceler bizim olacak, kadehler küllerle dost olacak. Çıkmaz bir sokakta aklımda senle.
Gidebiliriz.
Dizlerim titriyor, içimde hasret. Gözlerim doluyor, sen bilmesen de. Bu deli gönlüme dur diyemiyorum. Çıkmaz bir sokakta Aklımda senle. Dizlerim titriyor, içimde hasret. Bu deli gönlüme dur diye.
İyi akşamlar herkese. Öncelikle bu özel ve güzel gecede bizlerle beraber olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi sıradaki şarkının sözlerini ben yazdım. Bestesini çok yakın arkadaşım Ceren yaptı. Umarım çok beğenirsiniz. Tek aşkım için.
Yana yana geliyor gözü kara ben. O sıcağına eriyorum istemeden. Bu aşktan öte ateş mi var? Sevenler bile bile. O yana yana geliyor gözü kara ben. O sıcağına eriyorum istemeden. Bu aşktan öte ateş mi var? Sevenler bile bile yanar. Ne bir eş ne bir dostla teselli bulmam. Arıyor seni gözlerim, iflah olmam. Sana ben hala bir deli bir mecnun. Gecemde tutmaz uyku. Sen kabusumsan uyurum, şikayetim olmaz. Sana benden başkası derman olmaz. Unutsan beni bu sokaklar kanmaz. Sana ben hala bir deli bir mecnun. İçin için tutuklu. Sen tuzaksan ben düşerim de kaldıran olmaz. O yana yana geliyor gözü kara ben.
Eşref, içeride yabancı birileri var.
O sıcağına eriyorum istemeden.
Silahlı olabilirler.
Bu aşktan
Yat yat!
Geçti tamam. Geçti kalk. Yaralısın sen. Yaralısın sen.
Uzun zamandır.